Esas helikopter şirketinin teknisyenini dinledik. Şirketin teknisyenini dinlediğimizde hayretler içerisinde kaldık. Günü geçmiş. Mesela mutlak anlamda servise gitmesi gereken, işte değişmesi gereken parçalar, bakımı geçmiş bir helikopteri tutmuşlar, uçuşa yönlendirmişler. Yani halbuki o helikopterin uçmaması gerekirmiş. Normalde sivil havacılığın ona izin vermemesi gerekirmiş. Çünkü bakımları yok. Bakımı geçmiş. Bunu kim itiraf etti? Bugün orada bulunan teknisyen söyledi. Yani esas havacılığın resmi çalışanı, teknisyeni, evet helikopterin uçarken bakım zamanı geçmişti diyor. 13 yıl önce kaybettiğimiz liderimiz Muhsin Yazıcıoğlu'nun mahkemesinden dönüyoruz. Bugün gün boyu gerçekten kayda değer, sonucu etkileyen hiçbir gelişme yaşanamadı. 13 yıl yaşanmadığı gibi bugün de böyle bir şey göremedik. Faili meçhule gitsin diye bekliyor bazıları, bazı çevreler, bazı insanlar. Niye işin üstünü örtmeye çalışıyorsunuz? Onun için sorular gittikçe çoğalıyor. Halbuki mahkeme esas, yani suikast davası açılmış olsa, esastan görülmüş olsa iş belki farklı bir yere doğru gider. İmamla papazın masalını bize dinlettiler. Gerçekten üzüntü verici. Yani esasa ilişkin, gerçeğe ilişkin, gerçeği bulmaya ilişkin, sonuca ilişkin hiçbir şey yok. Şu haliyle görünen o ki birileri bu davayı bir an önce kapatıp ülkenin gündemine çıkarmak istiyor.
Sağ ol. Nasılsınız? Allah razı olsun. Var olasın. Allah razı olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Kardeşim benim.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Abi nasılsın? Kardeşim benim. Bu, niye bu saatte? Ben dedim ki ya millet şey yapma ya.